Merhaba kardeşlerim, Kürşat ben. Ne yazık ki e, çok uğraşmama rağmen sizler için aradım taradım. Yalnız e, fark ettiyseniz Windows ondu sistem. Windows sekiz bir yapmak zorunda kaldım. Yani birçok yol ve yöntem buldum ama hepsi virüslü çıktı. Bu bilgisayarımıza mal oluyordu neredeyse. Mega ile ilgili artık yapacak bir şeyim kalmadı. Mega Downloader eğer işe yaramıyorsa ne yazık ki yapacak herhangi bir başka bir şey yok kardeşlerim. İçinde P U A virüsü bulundurmasına rağmen en güvenli yöntemlerden birisiydi. Ve ikinci yöntem ise Çevirin sitesiydi. Bendeki güvenlikler burayı biraz ee, tehlikeli algılıyor ama yani sitede bir sorun yok. Virüs de girmiyordu. Comodo biraz fazla hassas, hassas bilenleri biliyor kardeşlerim. Sizler için e, daha iyisini yapmak isterdim. Ama ne yazık ki virüs sokamam bilgisayarınıza. Ben, e, sizden af diliyorum kardeşlerim. Lütfen beni anlamaya çalışın. Size virüsü bilerek indiremem, indirtemem.